Yavaş yavaş, biraz yavaş. Kerem. Kerem Şehadet! Şehadet!
Huduttan hududa yol bulup koşan, cepheden cepheyi.
Bayrak biraz daha öne gitsin. İleri doğru gidin.
Cepheden.
Bayrak öne.
Sözleşmeli Er Yasin Karaca. Piyade Sözleşmeli Er Çağatay Erenoğlu. Dindar. Piyade Sözleşmeli Er Enis Budak. Piyade Sözleşmeli Er Kemal Aslan. on beş Temmuz şehitleri. Tekbir! Evet kardeşlerim.
Hain terör saldırısında on iki vatan evladımızı şehit verdik. Aziz şehitlerimize Allah'tan rahmet, ailelerine sabır, yaralı kardeşlerimize Rabbimden şifalar diliyorum. Vatan toprakları uğruna gözlerini kırpmadan canlarını siper eden şehitlerimizin haklarını ne yapsak ödeyemeyiz. Bu alçak saldırının hesabını devletimiz tarafından misliyle sorulacağından şüphemiz yoktur. Sanmasınlar ki yapmış oldukları bu alçak saldırılarla bizleri korkutabilecekler ne de susturabileceklerdir. Bizler bir ölür bin diriliriz. Yarınlarımız var olsun diye yarınlarından vazgeçenlerin değerli emanetleri sonsuza kadar başımızın tacıdır.
Evet, balonlarımızı bırakalım.
Değerli kardeşlerim, Allah
Bu ülkenin kutsalına kastedenler, birliğimize, bütünlüğümüze, beraberliğimize, bayrağımıza, ezanımıza kastedenler şunu bilsin ki bin yetmiş bir yılında Sultan Alparslan'ın Malazgirt'te bu toprakları Türk yurdu yaparken söylediği sözü biz asla unutmadık. Sultan Alparslan bu toprakları fethettiği zaman "Size öyle bir yurt aldım ki ebediyen Türk İslam yurdu olacaktır." demişti ve şehitlerimiz burayı Türk İslam yurdu yapmak, bayrağımızı en yüksekte dalgalandırmak adına bu topraklar için gözlerini kırpmadan canlarını ortaya koyuyorlar. Bize düşen de birliğimize, beraberliğimize sahip çıkmak, şehitlerimizin emanetine sahip çıkmaktır. Bu topraklara, Türk milletinin birliğine, beraberliğine kastedenler şunu bilsin ki asla ve asla bu topraklardan bir çakıl taşı dahi koparamayacaklar. Kaybeden terör, terörün destekçileri, teröre finansman sağlayanlar, teröre mecliste, dışarıda, nerede olursa olsun ulusal ve uluslararası camiada destek verenler olacak. Kazanan Türk milleti olacak, Türk milletin birliği olacak, beraberliği olacak.
Piyade Uzman Çavuş Mehmet Sevinçkan, Piyade Uzman, Uzman Onbaşı İsmail Yazıcı.
Saldırdı mı hatta boğarım. Boğamazsın ki. Yapamam. Hele hak namına haksızlığa ölsem tapamam.